Evet, e, bugün e, Gümüşhacıköy Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sayın Öğretmenim e, Ali Ottan sayesinde Amasya'mızın güzide valisi e, Aydemir Ceylan valimizle bugün karşılaştık ve tanışma fırsatı oldu. Evet valim, e, Amasya'ya selamlarınızı iletiyorsunuz herhalde. Yani Amasya'nın güzel insanlarına.
Bir yılımı geçirdim ama asla unutamadım Amasya'ya, Amasya'daki dostlarıma, oranın güzel insanlarına e, en iyi dileklerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. İletirseniz çok sevinirim.
Teşekkür ediyorum. Hocam, siz de Atatürkçü Düşünce Derneği'nde yıllar önce birlikte çalıştığınız e, valimle karşılaşmak gerçekten sizin için de sürpriz olmadı herhalde.
Evet, Sayın Valimi ben yetmiş sekizden beri tanıyorum. Atatürkçü e, valimizi. Ben e, Atatürk Lisesi Müdürlüğü'ne geldiğimde kendisi Amasya Valisiydi. O gün bugün iletişimimiz hiç aksamadı. Ee, daha sonra da işte Atatürkçü Düşünce Derneği'nde o genel merkezde, ben de Gümüşhacıköy Şubesi'nde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda bu gerekçeyle bir aradayız.
Evet, iki tane Amasya'mızın güzide insanıyla burada sizlerle buluşturduk. Ee, tekrar güzel bir insanımızla buluşturmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
İlginize teşekkür.